Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dila, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber bin dokuz yüz elli dokuz yılından beri devam eden ve dünyadaki en prestijli pre-college programlarından bir tanesi olan bir program hakkında konuşacağız. Ve bu program hem beş hafta hem de ücretsiz. O yüzden <laughs> bence kesinlikle çok güzel bir fırsat. Programımız Amerika'da gerçekleşiyor ve adı da S S P olarak aslında kısaltması var. Summer Science Project. Programın aslında genel olayı da şu. dört tane ana araştırma konusu var ve siz bu dört konudan bir tanesini seçip bu programın gerçekleşeceği üniversiteye gidiyorsunuz. Öncelikle isterseniz biraz konulardan bahsedeyim. Astrofizik, biyokimya, genom ve sentetik kimya. Şimdi bu her ana konunun aslında başvurabilmeniz için belli akademik şartları yerine getiriyor olmanız lazım. Yani almış olmanız gereken bazı dersler var. Astrofizik için bu fizik artı prekalkülüs. Biyokimya için biyoloji artı kimya artı cebir. Genom için biyoloji artı cebir iki ve sentetik kimya için de kimya artı cebir. Şimdi böyle deyince aslında çok bu, hani bu konuların hepsi aslında çok geniş temalar. Yani kimya deyince mesela bir sürü konu var içerisinde. Hani benim akademik şartlarım yerine geliyor mu diye düşünebilirsiniz. Ben programın sahip olduğu çok geniş bir soru cevap kısmı var. Onu aşağıya koyacağım. Oradaki linkten bakıp hani akademik geçmişiniz programa uyuyor mu, yeterli mi diye kontrol edebilirsiniz. Bunun yanı sıra programın sizden istediği bir İngilizce dil skoru var. Ve siz bunu isterseniz I E L T S, isterseniz Duolingo, isterseniz de TOEFL olarak yollayabilirsiniz. Ya da S A T İngilizce skorunuzu yollayabilirsiniz. Program bunun dışında sizden herhangi bir S A T, A P ya da I B skoru istemiyor. Ya da A P ya da I B almanızın gerekli olduğunu da söylemiyor. Ya da S A T için aynısı geçerli. O yüzden eğer bu derslere sahip değilseniz ya da bu sınav skoruna hiçbir sıkıntı yok. Sadece dil yeterliliğini yerine getirmeniz yeterli. Ama herhangi bir e, dil skoru ile ilgili alt taban verilmemiş. O yüzden e, bunu programa mail atmanızı tavsiye ederim eğer kendi mesela dil skorunuz varsa ve yetip yetmeyeceğini düşünüyorsanız. Ama hani şöyle diyeyim, I E L T S için büyük ihtimalle yedi aldıysanız yeterlidir diye tahmin ediyorum. Bu da sanırım TOEFL'da yüz yirmiye tekabül ediyordu. E, Duolingo'da da sanırım yüz otuz beş. Üniversite başvuru sürecimden şu an hatırlamaya çalışıyorum skorların birbirine ne kadar yani eşit olmaya çalıştığını. Ama gene de hani ben zaten programın mail adresini de aşağıya koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi programın gerçekleştiği üniversitelere birazcık bakalım. Programın geçmişinde eskiden Caltech'te de işlenen dersler varmış. Bence bu gerçekten inanılmaz çünkü eğer Caltech'i bilmiyorsanız Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü olarak geçiyor ve dünyanın en iyi mühendislik okullarından bir tanesi. Sanırım mühendislikte şu an ilk üçteler dünyada ve yani ciddi anlamda inanılmaz bir okul kendileri. Her sene binlerce, hatta otuz bin, kırk bin başvuru içinden sadece yüz tane falan öğrenci seçiyorlar. O yüzden inanılmaz bir okul gerçekten. Ama bu sene maalesef ki program okulları içerisinde yer almıyor. Şimdi programın gerçekleştiği üniversitelere birazcık bakalım. Astrofizik için önümüzde dört tane üniversite var. Bunlardan birincisi University of Chapel Hill, ikincisi University of Colorado, üçüncüsü Georgia College, dördüncüsü New Mexico State. Bunun sonrasında biyokimya için de Purdue, Purdue çok inanılmaz bir üniversite arkadaşlar ve o da dünya sıralamasında çok yukarılarda. Hani o yüzden bence ciddi anlamda inanılmaz bir fırsat. İkincisi Indiana, üçüncüsü Georgetown, sonra New Mexico var. Bunun sonrasında da sentetik kimya için Southwestern Oklahoma Üniversitesi var. Çok pardon, sanırım evet genom kısmında kaçırdım, evet baştan söyleyeyim. E, biyokimya için Purdue ve Indiana var ve genom için de Georgetown ve Purdue ve New Mexico State var.
Bu programların tarihine baktığımız zaman aslında hepsinin neredeyse hani Haziran'ın ikinci haftasında başlayıp Temmuz'un sonunda olduğunu görüyoruz. Zaten ama hani aşağıya gene koyacağım linkten siz tüm program tarihlerine ve üniversitelere bakabilirsiniz. Programın kendi içerisinde aslında genel başvuru süreci ve kendi içeriği bu şekilde. Ben hani internetten olabildiğince hani programın gitmiş öğrencilerin deneyimlerini okumaya çalıştım. Özellikle Medium'da ve Reddit'te yazan bazı öğrenciler vardı. Programın kendi içerisinde mentörlerle eşleşiyorsunuz ve ana proje konunuza, daha doğrusu size verecek araştırma konusuna göre akademik mentörünüzle beraber programa devam ediyorsunuz. Ve sonrasında tavsiye mektubu kısmı geliyor. Tabii ki de en sevdiğimiz kısımlardan bir tanesi. Buradan alacağınız tavsiye mektuplarıyla özellikle Medium'da yazan bir çocuk vardı. M I T ve Stanford'dan kabul almış ve tavsiye mektubunun onun için çok önemli bir etken olduğunu belirtiyordu. Bence o yüzden kesinlikle program inanılmaz bir fırsat. Bu üniversitelerden tavsiye mektubu alabileceğiniz göz önünde bulundurulduğunda. Bunun sonrasında birazcık financial aid kısmına değinmek istiyorum, yani burs kısmına. Program kendi içerisinde başvururken herhangi bir sizden maddi durum beyanı istemiyor. Yani hani bursa başvuruyor musunuz gibi bir soru herhangi bir şekilde önünüze gelmiyor. Programa seçilip seçilmediğinizi öğreniyorsunuz ve eğer seçildiyseniz program seçildiğiniz andan itibaren size üç gün veriyor burs başvurusunda bulunmanız için. Ve burs, burs başvurusunu yaparken de ailenizin yıllık geliri yetmiş beş bin doların altındaysa otomatikman tam burslu sayılıyorsunuz. Ve ben Türkiye'deki dolar kuru düşündüğümüz, düşünüldüğünde birçok insanın yetmiş beş bin doların altında kazandığını düşünüyorum. En azından benim için öyle. O yüzden bence belki bu Türk öğrencileri olarak şansımız olabilir bir noktada. Dediğim gibi tam burs hem gidiş dönüş uçak biletinizi, hem kalacağınız yeri, hem programın genel ücretini, her şeyi kapsıyor. Bunun dışında programa başvururken karnenizi yollamanızı istiyorlar programa. Ama karnenizi yollamanız derken şöyle bir kısım var minik. Karneyi, daha doğrusu transkriptinizi okulunuzun yollaması gerekiyor programa ve bunun İngilizce olması gerekiyor. O yüzden bir çevirmenden yardım alabilirsiniz ya da okulunuzun hani belki e-okul sistemi üzerinden İngilizce olarak veriliyordur, bilmiyorum. O kısma bakabilirsiniz bir öğretmenlerinizle konuşarak. Okulun yollaması kısmını özellikle belirtmişler. Bunun da büyük ihtimalle sebebi özellikle üniversite başvuru döneminde hatırlıyorum. Böyle insanlar Reddit'te falan konuşuyordu böyle. Özellikle Çin'deki öğrencilerin falan transkriptleriyle oynamaları bazen. Hatta bazen okullar bile öğrencilerini prestijli okullara yollamak için transkriptleri değiştirebiliyorlar. O yüzden büyük ihtimal okulun yollamasını direkt istiyorlar. Yani öğrencinin birebir yollamasındansa. Bununla nasıl yollanacağını zaten aşağıdan bakabilirsiniz portala. Portal Aralık'ta açılıyor. O yüzden başvurular daha açılmadı. Bunu biraz erken çekmek istedim. Çünkü yani çoğunlukla programları tam hani başvuru tarihlerine bir hafta kalmışken de birkaç gün kalmışken koyuyorum ve insanlar çoğunlukla belgelerini yetiştiremiyor. O yüzden bir ayımız var neredeyse arkadaşlar. Hatta tam ortaları var, işte on beş günümüz var diyelim. O yüzden tüm bu belgeleri yavaştan toplayabilirsiniz ya da dil sınavlarınızı yollamak için. Bunun yanı sıra başvuru portalı da açılmadığı için benim herhangi bir hani program içerisinde başvuru kısmında hani essay mi yazılıyor ya da hani başka neler yollanacak herhangi bir bilgim maalesef yok. Ben sadece hani web sitede gördüğüm ve hani internette araştırdığım kadarıyla size başvuru sürecini böyle anlatabiliyorum. Başvuru sürecinin devamında hani mülakat gibi kısımlarla da ilgili hiç bilgi veren insan olmamış. O yüzden maalesef hani o kısımlarla da bir ilgili bilgim yok. Ama eğer programa katıldıysanız lütfen yorumlarda belirtin ki insanlar size soru sorabilir.
Ama aslında program genel hatlarıyla bu şekilde. Birçok insan özellikle hani araştırma programı benden çok istiyordu. Hani özelden yazanlar vardı, yorumlardan yazanlar vardı. Umarım ki bu hoşunuza gider. Ki hani Amerika'da tam burslu yaz programları cidden de çok sayılı uluslararası öğrenciler için. O yüzden bence gerçekten çok güzel bir fırsat. Ve umarım ki hani birçoğunuz da başvurursunuz ve umarım ki seçilirsiniz. Ee, programla ilgili aynı zamanda başvuru şartlarından bir tanesi de on birinci sınıf olmanız zorunlu arkadaşlar. on birinci sınıfta olup on beş ile on dokuz yaş aralığında olmanız gerekiyor. Ee, bunu üstüne basa basa söylüyorum. on birinci sınıf olmanız zorunlu. Yani direkt demiş yani juniors için sadece. Hani yaşınız tutsa bile alt sınıf ya da üst sınıf olup başvuramıyorsunuz programa. on bir olmak zorunlu. Ve aslında hani programla ilgili bilmeniz gereken sanırım tüm hani genel şeyler bu şekilde. Şu an tekrardan bir notlarımı kontrol ediyorum hani eksik bir şey var mı diye. Ama hani zaten tüm ben programın bilgilerini de aşağıya koyacağım linkleriyle ve e-mail adresiyle beraber. O yüzden yani tüm var olan sorularınızı mailden sorabilir ya da genel web siteden bakabilirsiniz. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Gelecek video için iki seçenek var. Bir tanesi ben Thanksgiving tatilim için Kanada'ya gitmiştim ve Kanada'dayken Toronto Üniversitesi'nde okuyan Belkıs diye bir liseden arkadaşım vardı. Kendisine buradan selam söylüyorum tekrardan. Kendisiyle beraber çok güzel bir kampüs vlogu çektik ve aynı zamanda bir söyleşi de yaptık. Kendisi hem Toronto'da okulun nasıl olduğunu ve kendi başvuru sürecini de çok detaylıca anlattı. Buradan çok teşekkür ediyorum ona. O yüzden haftaya belki o U Toronto, yani daha Toronto Üniversitesi videom gelebilir. Ya da ikinci olay biraz ilginç çünkü iki Aralık'ta katılacağım bir etkinlik var ve bu kesinlikle vlog çekilmesi gereken bir şey olacak ama tam ne olduğunu biraz spoiler vermek istemiyorum. Çok ilginç bir şey. Özellikle Instagram'dan beni takip ediyorsanız eğer zaten oradan göreceksiniz büyük ihtimalle tam hani iki Aralık'ta. <coughs> Kusura bakmayın. Ama kısaca böyle. O yüzden sıradaki videonun olacağından tam emin değilim şu an. Ama hani e, S S P direkt bu şekildeydi. Umarım ki program hoşunuza gitmiştir. <coughs> Onun dışında yani Summer Science Program olarak geçiyor program videonun başında da dediğim gibi. Kusura bakmayın öksürdüm deminden. O yüzden biraz sesim çatallaşmış olabilir. Ve hani akademik gereklilikleri dediğim gibi tüm hani genel program akışına ve sürece ve alumnilerine programın ve program aslında genel içeriği gibi her tüm detayları aşağıdan bakabileceksiniz. Videom kısaca bu şekildeydi. Umarım ki hoşunuza gitmiştir. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere.